Var. Ha koçum benim.
Öncelikle buradan e, Serik halkıma beni destekledikleri, destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Allah onlara razı olsun. Yine e, iki bin yirmi iki altı yüz altmış bir tarihi Edirne Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşi altın kemere boynuma takmak nasip oldu. Orada söylediğim gibi ekran başında e, kemeri tüm Serik halkıma e, açtı kemer halkım. E, iki bin altı yılında en son Osmanlı almıştı kemeri. iki bin yirmi iki yılında ben almak nasip oldu. E, ve e, şu an e, Serik esnaf ve sevdiğim abilerim, ben destekleyen abilerimizi ziyaret ediyoruz. Allah onlara razı olsun. E, elimizden geldiği kadar e, Ermeni'de savaştık. E, söz vermiştik. E, hatta e, Edirne'ye gitmeden önce buraya gelmiştik yine. Mehmet abiyle oturduk, sohbet muhabbet ettik. Kemere getireceğim diye söz vermiştim. Sö-, e, verdiğim sözü tuttum. Şu an geziyoruz abilerimize, muhabbet sohbet ediyoruz esnafımızla. Ziyaretteyiz. Allah onlara razı olsun. E, biz abi kardeşiz. Yeri geldi birlikte ağladık, yeri geldi birlikte güldük. E, ve e, daha önceden hedeflerimiz vardı. Hedefimiz öncelikle bizim tabii e, muhabbetimiz çok ufaktan beri var. Ya daha yeni olan bir şey değil. Bir bağ, e, ayrı bir e, kan bağımız var, yani muhabbetimiz var abilerimizle. Allah razı olsun, beni hiçbir zaman e, e, güreşlerden eksik koymuyorlar. Her zaman pankart açıyorlar. Yani tarihte e, Edirne Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri'nde hiçbir pankart açılmamış. Yani yıllarda yirmi senedir. İlk defa bir Edirne sahasında pankart açıldı ve pankartı gördüğümde çok mutlu oldum. Memnun oldum, gurur duydum yani. E, abilerimden Allah razı olsun hepsinden. Yine Manavgat güreşinde kemer aldığımızda yine pankart vardı. Orada hatta belediye başkanı geldi, te-, tebrik etti, takdir etti. Yani bu arkadaşlara seneye bir daha istiyorum diye. Çok onur verici, gurur verici, Allah ondan razı olsun. Teşekkür ediyorum. Biz vegan güreşe on, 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 on iki yaşlar arasında başladım. Ee, hep hedefim zirveydi. Hep de, e, alt, en alt boydan en büyük, yüksek, başa gelene kadar hep, e, zirvenin en üst basamağına geldim. Yani kürsünün. E, ve hedefimiz, e, al-, e, başa çıkmaktı. Sonra başa çıktık. Allah nasip etti. Ondan sonraki hedeflerimiz altın kemerdi. iki bin on sekiz yılında çıktım ben. Sonra pandemi falan girdi, işte iyiydik. Ve iki bin yirmi ikide almak nasip oldu ki bu bir, e, şey değil, na-, e, nasip değil. Yani nasibimize vardı ama diyor, e, inanarak gittik buradan biz. Yani, e, e, Antalya'dan ben kemeri getireceğim diye inanarak çok disiplinli bir şekilde çalıştık zaten kış sezonunda da. E, inanarak gittik, güvenerek gittik. Kendime çok inandım. Kalbimi bozmadım. Temiz bir şekilde gittik. Allah'ın izniyle temiz bir şekilde de, e, Edirne sahasında kemer almak nasip oldu. E,
Sandıkta mı saklayacağız, bir kuyumcuya mı emanet edeceğiz, ne yapacağız?
şu an, e, yattığımda <laughs> değeri çok yüksek.
Değeri de bayağı bir yüksek.
E, yaklaşık bir, bir buçuk kilo yakın bir, e, altın değeri var. E, vallahi şu an yattığım yerde, e, başımın ucunda yatırıyorum. <laughs> Yastığımın içine sarıyorum. Çok, e, manevi değeri çok yüksek, maddi değeri de yüksek. E, elimizden geldiği kadar, e, sahip çıkmaya çalışacağız. Sahip de çıkıyoruz. İlk önce, e, okulumuz vardı, üniversite okuyorum ben. Güreşlerden dolayı okula gidemiyordum çok. Bu sene yedinci seneye gideceğim nasip olursa. E, orada okulda da görüştük. Rektörümüz arada sağ olsun.
E, gereken ne gerekiyorsa yapılacak. Oraya ziyarete de gideceğiz. E, evlilik konusunda evet var. E, hayatımızda bir e, sevdiğim bir kız var. Nasip kısmet.
O da yörük kızı senin gibi.
Evet, o da o da yörük kızı benim gibi. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda onları da istemeye gideceğiz. Ben hiç Antalya Spor tutuyorum, Antalya olduğum için. Öyle bir futbolla pekala ilk spora futbolla başladım ama futboldan soğudum ama tabii ki de Antalya'da olduğu için Antalya Spor tutuyorum. Ya tabii önce en çok özendiğim benim güreşçi Cengiz Elbey'di.
Eskilerden olabilir.
Onu çok izlemek, çok görmek istiyordum. Hiç görmedim. Yani e, güreş hayatında da güreş hayatının sonunda da hiç görmedim. Onu görmek çok istedim ama nasip olmadı. E, inşallah altın kemerle onun mezarına ziyarete gideceğim.
Ben şimdi bak dayıya dedi. Abimin sana gönderdiği parayla niye?
Hasan geç, seni çekeyim. Bunu da çekivereyim, atayım ben sana.
Hasan çek.
İyi.
Yedi sene amına bir tarih mi oluyor?